Yaralar eş büyüklükte. Aynı bıçak, belli ki aynı adam. Kim olduğunu görmeden arkadan yemiş bıçağı. Diğerinin ise ateş ederken bileğinden tutmuş. Morluklar var. Biri İngiliz, diğeri Fransız.
Belli ki bu adamlar ajan ve ne gariptir ki birlikte çalışıyorlar.
Şifai'nin peşinde başkaları da var. Adamın taşıdığı haritalar her neyse herkesin iştahını kabartıyor. Belli ki ödül büyük.
Zabit efendiler, zabit efendiler. Beni, bunları hemen padişaha ulaştırmalıyım. Ben Galip Efendi'nin, haritacı Galip Efendi'nin yardımcısıyım. Galip Efendi'yi öldürdüler. Haritadan kimsenin haberi olmamalı.
Beyim ne diyorsun? Harita galip falan. Biz anlamayız öyle şeylerden.
Beni, beni padişaha götürün.
Beyim biz padişaha falan gidemeyiz. Ne yapalım?
Karakola gidelim madem. Kadı efendi bilir ne yapılacağını.
Adamımızın ismi Şifai. Güvenecek kimsesi yok. Herkes onu arıyor. Ama biz önce bulacağız. Anlaşıldı mı? İhtimal zabitana sığınabilir. Gözünüzü dört açın. Kendisi aksak yürüyen bir zat. Büyük ihtimal bir çanta taşıyor. Arkadaşlar çok dikkatli olun. Her yere haber salın. Karakollara eşkalini verin. Anlaşıldı mı?
Peşimdeler. Dikkatli olun. Herkesi öldürüyorlar.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Kaçıyor. Arka taraftan dolanalım. Kaçıyor. Koşun.